Hepinize merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün sizlerle beraber Top'la Teemo oynuyoruz. Fakat zırh deşme Teemo kasacağız. Draktharr'lı Teemo kasacağız. Kanalda hiç videosu yok. Ee, ve oyuna geç geldik. Biraz e, yetişemedim. Mutfağa gitmiştim. O yüzden birkaç milyon X P'si kaybettik. Ama sıkıntı yok. Irelia yedi level ustalık çıkarıyor. Ve e, Arındır girmiş. Bizim için biraz tehlikeli fakat hallederiz. Gerek yedim bu arada, atlasın. Aynen. <laughs> Hayatımda aldığım en kolay kill'di. Arkadaşlar Elo bu arada Silver sanırım. Yani Silver olması lazım. Yani yüksek Elo'da değiliz. Zırh deşme Teemo kasacağım diye düşük Elo'ya girdim. Şimdiden söyleyeyim onu. Böyle şeyler görmeniz doğal. Şaşırmayın. Önceki videolarda zaten demiştim böyle düşük Elo'da e, farklı build'ler, farklı içerikler yani sevdiğinizi fark ettim diye. Onları da araya böyle serpiştireceğim güzel güzel. Keyifli oluyor. Benim için de kolay oluyor açıkçası yani video çekmek. Ben sürekli yani en azından en en azından Platinum'un üstünde e, video çekmeye çalıştığım için genelde hani böyle video çıkaramadığımda falan zorlandığım oluyordu. Böyle ben de video çıkarabiliyorum. Şimdi Kayn top'a geliyorum, ping'i attı. Gelsin. Gelirse keseriz. Şöyle bilerek güzel. Bilerek adama move'lamıyorum hemen. Güzel oynadı çocuk. Ya daha fazla gitmeyeceğim. Belki bir auto atak daha atıp bir Q atsam gene bir şey değişmezdi. Bizim çocuğa geri çık ping atalım. Artık bu çocuğun canı az. Ben bu çocuğu dive'leyebilirim tek başıma. Şimdi arkadaşlar bu build'imize gelelim. Zırh deşme Teemo kasacağız. Draktharr'ımız olacak. Tahsillerimiz kesinlikle olacak. Çünkü tahsilleri çok seviyorsunuz. Onun dışında belki Navor alırız Q'muz hızlı gelsin diye ama sanmıyorum ya. Onun dışında Yoğumu alabiliriz. Ya zırh deşme ne varsa alacağız arkadaşlar. dört stack olup bana oynamak isteyebilir. Can diğeri düşükken beni kesemez ama Q'mu kullanmayacağım. Çünkü Irelia'yı biliyorsunuz. Oto atakları aşırı fazla vuruyor dört stack'te. Ona dikkat edeceğiz. Ayrıca Cleanse'i de var. Q'muzu da silebilir. Böyle de bir gerçek var. Atlamıyor minyona. Tamam güzel, gayet güzel. Irelia'yı bir tur daha kestik. Şimdi burayı da itelim. Bir base atalım ondan sonra. Karşı jungle A P Voli ve iki sıfır oynuyor. O biraz tehlikeli. Menzile girmeyiz. Çok problem olmaz gene. Ayakkabı almadım. Direkt zırh deşme eşyalarına gittim. Ve e, işin eğlenceli tarafı Irelia büyü direnci almış. Adam bayağı şaşıracak. Fazlasıyla keyifli olacak bu maç bizim için. Bu adam base stack fakat ben bu adamı keserim ya. Güzel deneme. Cleanse'i basması lazım. Aa, <laughs> misclick attık da neyse. Fazlasıyla güzel hasar attık. Jungle değil mi?
<laughs> Kayn bir kez geldi. Tek başına öldün sen başta. <laughs> Jungle Diff yazısını özlemişim arkadaşlar. Yani haksız Jungle Diff yazısını özlemişim. Çünkü yani bizim Elo'da öyle Jungle Diff falan sadece gerçekten ortada büyük Jungle Diff varsa yazılıyordu. Yani düşük elo oyuncusu olmanın kuralı. Yani Bronze Silver olmanın kuralı. Birebir de ölsen bile jungle'ını suçla. Hiç sekmez. Bir tane ayakkabı alacağım şimdi. Bu ürünleri çoktan göstermişimdir fakat ürünlerden biraz bahsedeyim. Kara hasat belden aşağı. Maksimum hasar atalım diye girdim. Ee, biraz can çalmamız olsun diye aç gözlü avcı girdim. Mantarlı işimiz yok çünkü. İkinci taraftan da son darbe ve zafer girdim. Son darbede işte hani ani hasar atalım. Düşük canlıdakileri tekleyelim diye. Biraz Assassin Team oynadığımız için bunlar önemli. Şimdi bu Irelia minyon almak istiyorsa gelecek. altı level. Öyle de bir durum var. Yani basit bir şekilde kestik. Ace'ini dodge'ladıktan sonra zaten kesebiliyoruz. Arkasında birisi var bu çocuğun. Oynarız. Aa, iki kişilerse oynayamayız. Yok, Kayn ultisi de var. Yok. Şimdi Volibear ultiyle gelmek isteyebilir. Ona da dikkat etmek lazım. Aman aman. Lane swap atabilirler bu arada. Ya Sylas'la hallederiz gibime geliyor. Kuleye vurmaya gelecek mi? Geliyor. Atlasın bana. Bilerek yiyeceğim. Belki son oto hata ölür dedim de nereye ölüyor? Biraz fazla inandık. Azıcık limit test atsak mı acaba? Bu çocuk bence plate almaya gelir ya. Ya da bir wave daha etmeye gelir. <clears throat> Ya da şöyle yapabiliriz. Şu daha doğru olur sanırım. Şuradan, şuradan canı biraz dolduralım. Abi bu can da beni keser ama ya. Şöyle bait atayım. Belki kontrol ettiğimi kesiyorum diye triggerlanır. Çalıya kaçacak. Yani güzel. Ignite'ı e, W'sundan fazla can çekmesin diye attım. Oo, Jinx ultisi. Aman aman. Kıl payı yemedik. Şurayı itelim şimdi, Draktharr'ımız bitiyor. İşin eğlenceli kısmı şimdi başlıyor. Hatta Voli de yokken bir plate alırız. Adamların hepsi ejderde. Draktharr'ımız bitti. Şimdiki eşyamız tahsildar olacak arkadaşlar. Belki tesadüfen kritik atarız diye kritik aldım. Bir tane uzun kılıç alacağımı. Ondan sonra duruma göre Youmuu gecenin kıyısı falan alabiliriz. Teemo gelsen de kanka yazmış. Ne oldu? Bota çok mu baskı kurdular? O mantarı temizlemeye gelirsen yalnız bozuşuruz. Önüne bir mantar daha atacağım. Atla bana.
Bir tane kritik attık. Auto atak Q. Mükemmel. Görünmez oluyoruz. Mükemmel olay bu. Adamı kesip görünmez olmak gerçekten keyifli bir olay. Ee, şöyle bir durum var arkadaşlar. Şunu soranlar olacaktır illa. Hani o görünmezlik varken S'ye basıp görünmez olabiliyor muyuz diye. Hani kıl payı olamıyoruz. Ufak bir salise gözüküyoruz. Ama yani adam kestikten sonra çalıya girersek o görünmezliği güzel bir şekilde kullanabiliriz. Bunu deneyeceğiz zaten. Umarım yapabiliriz. kırk saniye Ignite'ım dönüyor. Bu arada Q fullleyeceğim. Normalde A D Teemo'da W fulllemek daha iyidir ama ben ufak da olsa hasarın fazla olmasını istiyorum. Kör süresi de Sylas açısından, yani Sylas için önemli. Çünkü bolca auto atak atıyor pasifiyle. Sylas demiş ki sanırım Irelia sen bu Teemo'yu çok beslemişsin, kesemiyorum, ben bir de geri döneceğim demiş. Şimdi karşımıza muhtemelen Irelia gelecek. Can değerimiz düşük olduğu için eğer tüm skill'lerini yersek ölürüz. Belli başlı skill'lerini dodge'lamamız gerekiyor. Aa, artık tamam, burada ölmüş olalım. Voli'yi öldürsem, aa, Irelia'yı öldük. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi bir tane daha zırh deşme eşyası aldım. Ee, bir tane şu kritik can emmimi azaltan eşya var. Bunu alabilirim. Ama önce zırh deşme eşyalarını tamamlamamız daha doğru olur. Full zırh deşme Teemo kasalım. Eğer yer kalırsa bir tane alırız. Belki ayakkabıyı satıp. Çok fazla mana harcamak istemiyorum. A D Teemo'da mana sıkıntısı var biliyorsun. Bugünden de hani mana yüzüğe girmedik. Bakalım şu görmezlik olayını denemek istiyorum gerçekten. Irelia büyü direnci ayakkabısı almış. Okey. Çocuğu keserim ya skill'lerini dodge'larsam. Ultisi de yok. Demin Yampiri fight'ını da attı. Bak çok güzel vurmuyor muyuz? Oto atak hasarımıza baksanıza. Geri dönüp Q bile atmıyorum. Oo! Çok fena hasar. Aurelion Sol de geldi. Yamultalım şunu. Bakın hop. Bak anlık gözüküyor, sonra görmez oluyoruz. Anladınız mı dediğimi? Anlık bir animasyon geliyor. Hop hop oluyoruz, öyle görmez oluyoruz. O yüzden kill alıp çalıya kaçmamız gerekiyor. Şimdi red buff'ımız da var. Tadından yenmez. Yani vurduğumuz hasar hasar değil. Irelia'nın kesebileceğine inanması gerçekten garip. Biz de C T R altımızı çıkartalım. Şu kuleyi alalım ya. İlk kule sanırım. Kuleyi de yüz altmış yedi yüz altmış yedi vuruyoruz. Gerçekten bayağı güçlüyüz. Bir base atıp tahsildar da almak istiyorum şu an. Hemencik bir base atalım. Bizim jungle'da Sylas kesmişler. Okey. Şimdi tahsildar da bitti. İşin en eğlenceli kısımları başlıyor. Ee, bundan sonra ne alırız? Kalkanları var mı bakalım. Yok. Yılan dişi almayız. Yoğun mu alırız sanırım. Yoğun on sekiz zırh deşme veriyor. Aksiyon makamı <laughs> alıp mantarların bekleme süresini düşürmek çok saçma olur. Bakarız belki Dominik falan alırız. Ya niyeti bozarız, belli olmaz. Zırh deşme eşyaları bayağı azmış ya. Hani bu ihtişam olanlar dışında gerçekten çok fazla zırh deşme eşyası yok. Alabildiğimiz kadarını alacağız. Amacımız full zırh deşme Teemo kasmak. Kritik vurunca dört yüz yirmi beş vuruyor bu arada. iki yüz kırk iki normalde. Bir de elli sekiz. Aa bakın kritik vurunca arka minyonu tekliyor direkt. Oto atak hasarımız gerçekten çok fazla. Irelia buralarda mıdır? Aha.
<laughs> Oo, tahsildarda da patlattık adamın kafasını. Bu arada hem tahsildardan ekstra yirmi gold geliyor hem de Zafer'den ekstra yirmi gold geliyor. Öyle her kill'de ekstra kırk gold da kasıyoruz. O da tatlı. Şu, şu kuleyi de alalım, altı yüz gold. Bayağı kasacağız bu kuleyi de alırsak. O! Aha! Kurtar beni! Aha! <laughs> Keser mi? Kesemez. Aurelion Sol oynuyor. Aurelion Sol. <laughs> Aa, burada niye çimen çıktı? Aurelion Sol ölünce öldüğü yerde çimen çıktı. Onun bir özelliği falan mı? Çünkü burada çimenlerin olmaması lazım. Şimdi buramız daha bitiyor aslında arkadaşlar. Hani bunu alıp item de bitirmiş olabiliriz ama biz bence şöyle yapalım. Ayakkabıyı yeni alalım. Biz şöyle yapalım arkadaşlar. Aa, oradan asist de alacağız. Bir şey alamıyoruz ki. Aa, kill aldık. <laughs> Tahsillere kaldı muhtemelen. Mükemmel. Bilseydim bu arada beklerdim, gecenin kıyısını bitirdim. Teemo'ya nasıl öldüm yazmış. Tahsildar. Hatta Talistar diyelim. Belki o gün izleyicisidir. Shaco banlamazsan hayda. <laughs> Adam Shaco tap mı oynuyor? Oh! O, o, onu keserse görmez olurum. Bana kaldı gene. Tahsildar dünyanın en güçlü eşyası diyebilir miyiz? Ah, Nautilus. Yaparız bir şeyler, yaparız. Tut. Oh, Jinx'i tuttu. Vur Jinx'e bir tane. Onu da aldık. Onu da aldık. Mükemmel. Karşıya çıkıyor. Ben karşıya da gideceğim ya. Eurosol <laughs> kesin. Şöyle ready de alalım. Gidip tapta İreli'yi keselim bir de. Bir Q'luk manam var. Üzerinde W'luk manam gelse güzel olur. yüz otuz mana yeterli. Oo! Bu ne? Oo! <laughs> Burada bir base atmamız lazım bu arada. Şunu bitirelim. Şu wave'i itmeyeceğim. Yoğun mu gecenin kıyısı mı? Yoğun mu daha fazla zırh deşme veriyor bize ama gecenin kıyısı lazım ya. Yani gerçekten gecenin kıyısı lazım. Şunu da satıp bir tane daha zırh deşme alacağım. Full zırh deşme gidiyoruz çünkü. Gecenin kıyısı neden lazım arkadaşlar? Çünkü Voli, Sylas veya işte Braum falan bir şekilde bizi tutarsa sıkıntıya gireriz. Herhangi bir dayanıklılığımız yok. Azıcık can değerimiz olsun. Azıcık da bir güvenliğimiz olsun. Zaten <laughs> alacağımız eşyalar kısıtlı. Bundan sonra yoğun alırız. Yoğundan sonra da muhtemelen ya Dominik veya Seril de alırız gibi gözüküyor. Ona da karar veririz. Bir tarayıcı alsam iyiydi ya. Aha. İyi deneme Kayn. Kaçamaz. Kaçtı mı? Kaçamadı. Yardım edebilir miyiz oraya?
Bir oto atak. Oto atağı tekledik adamı. O adam da yarıcan yedi direkt kaçtı. Vuralım vuralım. Bak hemen bir anlık gözüktük, bir daha görmez oluyoruz. Yoksa tam görmez olabilsek aşırı O P olurdu. Bu arada bir yerden karasat aldık. Vol'den mi aldık? A D kasmamıza rağmen her yerde bir şeyler yapıyoruz. <laughs> Aurelion Sol'un hasara bakar mısınız? <laughs> Şampiyon eksi üç vuruyor ya. Alev ejderi alalım, alev ejderi alalım. Bu zırh deşme Teemo'da alev ejderi almazsa kayıp ederiz. Tabii alev ejderinden önce ne alacağız? Bir mavi almak istiyordum da İrelia'nın canını da alabiliriz. Aha. Oo! Yamuldu adam. Teemo'nun en güzel şeyi bu ya. Ne kasarsan kas hasar atıyorsun. Ne kasarsan kas her türlü işe yarıyorsun. Adamlar kontrol totemi tarayıcı alıyor. Silver Elo'da bile yani daha fazla tarayıcı alınıyor Teemo'ya karşı. Bizim Elo'dakiler çok saygısızlık yapıyor o konuda. Oo, Galaxy geldi. Galaxy'nin vurduğu hasara bakar mısınız? Ha, burada kıyamet kopuyor. Biz siz koparırlarsa ben üzülürüm. Ben pusu atıyorum ne güzel. Neyse İrelia'ya gidelim. E burada kıyamet koparmaya devam ediyorlar. İrelia'ya mı gitsem buraya mı dönsem? Buraya döneceğim sanırım. O zaman şöyle yapalım. Yarıcan yedi adam. Aa, tatilden öldüm. Güzel. Hasar çok iyi ya. Kill çalma garantili item. Takımımız asla kill alamıyor. Voli Irelia report please. Mid farkı yazıyor Volibear, Volibear hala. Base atalım, bizim yoğumu da bitti. Şimdi yoğumuyla deli gibi hareketleri de kazanırız. Bayağı tatlı olur. Şimdi şöyle bir bakalım zırh deşmemize. elli sekiz zırh deşmemiz var arkadaşlar. Yani on sekiz level olduğumuzda adamların elli sekiz zırhını yok sayacağız. Bu adam kaç zırhı var? yetmiş iki zırhı var. Zırhının çoğunu yok sayacağız. Neredeyse gerçek hasar atıyoruz. Kai'Sa gitmek için beni mi bekliyor? Kai'Sa W ile kesiyor. E, Kai'Sa kesti. Neyse kessin. Arka minyonlara tek atmaya başladık artık. Mükemmel. Gel buraya Sylas. Oh. Flashlasam ölürdü de. Flash'ı Jinx'e tutmak istiyorum. Ah. Bait dönüyor burada. Onu bir patlatalım. Görmez olduk bir anda. Rakip şok. Penta mı geliyor? Penta. Abi nasıl Nautilus ultisi yedim? Ha, Sylas doğru. Ya çıkamadım ki oradan. Çıkabilsem bir ihtimal penta atabilirdik. Bu Jitol değil mi bu? <laughs> Evet. Jitol Report Teemo yazmış. üç yüz yetmiş yedi A D sıfır A P ile Teemo oynuyoruz arkadaşlar. Zırh deşimiz de, zırh deşmemiz de şu an elli sekizde hala. Buradan biraz zırh deşme gelecek. Aynı şekilde buradan da gelecek. Burada artık hani iki zırh deşme eşyası daha alabiliriz maksimum ama o kadarına gerek yok. Bence gene de yapacağımızı yaptık. Ben bir Jinx'i teklemek istiyorum ya. Jinx'e hasar test atmak istiyorum.
İrelia'ya vuralım. Auto atak Q attım, yok. Kritik vursak iyi vurduk orada. Çıkalım buradan ya. Voli ejderi mi oluyor ya? Gizli gizli. Aa Voli ayıp ediyorsun. Adam orayı flashladı. Buraya çıkacak. <laughs> Tahsildar öldü. Güzel. Bunu da alalım da bakalım A D'miz kaç olacak. üç yüz doksan bir A D'miz oldu. Gayet güzel. on dört A D geldi. Koşalım bakalım. Gezegen geliyor. Aha. Youmuu'yu da bastım. Flash auto atak. Vur. Vur. Buna da vur. Onu da aldık. Bunu da. Voli ultiler mi? Ulti atmadı sanki daha demin. Azıcık can dolduralım. Atla. Aha. <laughs> İşte tipe bak. O öldü, güzel. Görmeziz. Şunu da keselim. Oyun bitmeden. Mükemmel. G G V P arkadaşlar. Çok keyifli bir maç oldu. Şimdi hasar grafiğine bakıp kapatalım. Bronz üç, seksen altı L P olmuşuz. S kazanmışız. Hasar grafiğinde de otuz altı K hasarla maksimum hasarı biz atmışız arkadaşlar. Garip bir şekilde ikinci sırada da Aurelion Sol var. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.